Neyse diye arkadaşlarım. Bugün şey çekeceğiz. Kedi. Aa, burada benim bikem var. Babam. Ve kedi Bike bir şey yapmıştı kediyle. O yüzden bir yere saklandı. Heh, orada gözleri ışıklatıyor. Şimdi böyle gidelim bir onun yanına. Böyle gidelim gidelim. Ah, burada. Kedi burada. Bike, çekilebilirsin lütfen. Teşekkür ederim. Ben kediyi alacağım. Gideceğim. Senin YouTube'a çıkıyoruz. Sen niye saklanıyorsun? Çıkmak istemiyor musun sen? Bence çekilmek istemiyor. Ben azıcık birazdan düşecektim. Ha böyle. Ha bir kedi burada. Aa, kedi kaçtı. Aha. Bu bizim bir eski bisikletim, yeni bisiklet şeyin altında. Örtünün altında. Aa burada. Aa burada. Bu eski bisikletim. Arabanız kaza yaptığımız için arabayı değiştirdik. Kiralığı aldık ama parayı vermiyoruz. Şimdi konumuz o değil, kedimiz. Şimdi böyle bir geçelim. Buramızda bahçemiz. Aa, böyle bir bahçemiz var. Aa, bir kere onu buldum. Evin içine girdi. Hem de size hatırlatayım. Benim eskiden bir tane köpeğim vardı. Onu biz verdik. Ama doğurdu. Ve bir tanesi bize kaldı. Bize kaldı ve prensesi verdik, yani K9'u. Bir tanesi de yavru bizde kaldı ama sonra da onu da verdik. Aa, kedimiz bu. Böyle bir kedimiz var. Böyle. Şimdi aa, çekilmek istemiyor.
Gitme.
He, hem de benim adım Victor, biliyorsanız. Yani şeyde siz beni bulmak için işte böyle kedimiz yeniden saklandı. Bir kere lütfen onu bulabilin. He, size şimdi bisikletimi de göstereyim hem de. Aa, bisikletim burada. Bir dakikacık. Ama yeni. Yani böyle size göstereyim. Lastiği patladı, o yüzden çok kullanmadım. Çünkü lastiği değiştiremedik. Çok lastik yoktu. Bunlardan çok zor bulmak. O yüzden öyle bir şeyler. Eski bisikletim de orada. Belki buldu bizim kedimizi. Buradan böyle çıkalım. Ha, böyle bir kedimiz var.
Işık geliyor. Çekil. Oraya gitme.
Tabii ki. Nereye istiyorsa gitsin. Bir kez sen oyuncağını al. Ona oyuncağı.
Hani
Al orada. Ha, kediyi böyle çekelim. Rengi beyaz, siyah ve sarı. Evet.
Ve beyaz.
Beyaz dedim zaten bir kere ama. Teşekkür ederim bir daha dediğin için. Bildiğiniz gibi kediye böyle yapmayı çok seviyor. Bir kere sen yap yap. Ve bir. Çilek buraya gelirsen. Bir gel bırak. Gel. Çilek. Adı onun Çilek. Şimdi bir şeyler yiyor. Ha, babam ona yemek verdi. O yüzden onu yiyor. Ha, ben size bir şeyler anlatayım. Ne anlatayım? İşte bahçemiz çok eskiydi. Yeniledik. Buraya çimento döktük. Ağaçlar öyle. Heh, kedimiz geldi. Onu da sonra konuşayım. Bakın nasıl oynuyor.
Ben de yapacağım.
Yap. İstersen yap. Ki böyle çekme ama. Bak böyle yap. Ha, öyle değil.
Böyle.
Boş ver, kendi oynasın.
Evet.
Sonra ben sana öğretirim. Böyle. İşte oluyor yani. Kedimizin renkleri sarı. Yok.
Ve mavi.
Kahverengi. Yok. Kahverengi.
Gözleri mavi değil mi?
Değil. Kahverengi.
Hangi renk? Bakayım.
Bak. Gördün?
Siyah ve kahverengi.
Evet. Ben sana dedim kahverengi diye. Ha, kedimiz orada saklandı. Ha, orada patileri var. Aa, çıkıyor. Tamam. Bugüne kadar yeter. Başka günlerde de çekerim videoları kedimiz için. Ama gitmezse, gidersen çekemem bildiğiniz gibi. Çünkü kedi gidecek. Bize yanlışlıkla geldi. Bir tane annesi geldi, onu bıraktı. Sütü yok daha, gördüğünüz gibi çok küçük. Minicik. Yani aç. O yüzden bize buraya getirdik. Ya da kendi geldi. Abi, baba kendi mi geldi?
Başkası getirmiş. Babam öyle söylüyor. İşte öyle. Hadi. Herkese bay bay. Görüşürüz. Kedimiz böyleydi. Herkese bay bay.
Hadi gel bakayım. Gitti.